Merhaba arkadaşlar, Torpilli Games T R'ye hoş geldiniz. Ben Hece. Bugün e, başlıkta gördüğünüz gibi beni tanıyın videosu çekeceğim ve e, bunu Acemi Doktor'dan doktordan örnek alarak çek, çektim. E, çekeceğim yani. Arkadaşlar e, biliyorsunuz yedi saniye challenge yapacaktık. Yani ya o video yüklenmedi, özür dilerim. Onda bir hata oluştu ve yüklenmedi. E, yedi saniye challenge çekeceğiz. yedi saniye içinde ben Mert ya ben e, abi Mert'e görevler vereceğim. O bunu yapacak ve arkadaşlar Fenerbahçe yazısı için özür dilerim. E, spordan ge- geliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altımda şortum. E, arkadaşlar işte yedi saniye challenge yapacağız. Ben e, abim Mert'e görevler vereceğim. E, e, abim Mert bana görevler verecek. E, beraber e, challenge yapacağız. Biliyorsunuz geçenlerde Kadir de e, gülmeme challenge yapmıştı. E, Özge geldi. Ne yapıyorsun Özge?
İyi canım sen.
Temizlik yapıyor.
Sormayın sormayın. Etekli halimle temizlik yapıyorum.
Şöyle kamerayı çevireyim ama görün. Burada da bir bücürümüz var. Öyle arkadaşlar. Ee, beni tanıyın videosu çekeceğim. yedi saniye challenge çekeceğiz ve gülmeme challenge çekeceğiz. Ve e, istediğiniz e, şeyi, istediğiniz oyunu, mobil ya da bilgisayar oyunu e, aşağı gidiyor musunuz Özge?
Yok kız.
Ne zaman gideceksiniz?
Ne?
Ha?
Şimdi değil. Sadece
İşte e, e, mobil, mobil oyunu, şey oyunu, şurada, şurada da cimcime var.
Hava gitti. Hava gitti.
Evet abi gitti. İşte arkadaşlar öyle. Beni tanıyın videosu. Bu arada kendimi hiç tanıtmadım, özür dilerim. Arkadaşlar e, adım Hece Sinan Kaya. Sinan dedemden kalma bir isim. Dedem rahmet etti. E, işte e, adım Hece Sinan Kaya. E, dokuz yaşındayım. Dicle Fırat Koleji'ne gidiyorum. E, haftaya e, haftaya beş Mart'ta S T S sınavım var. Bursluluk sınavı. Ee, oraya gidi e, işte neyse Dicle Fırat Koleji'nde okuyorum. iki bin altı doğumluyum. dokuz yaşındayım. Ee, Diyarbakır Bağlar'da oturuyorum. Ee, Bildiğiniz gibi Kadir de beni, beni tanıyın videosu çekecek. Ee, bugün onunla konuştum bir, bir video çekmesi için. Beni arayıp beraber çekelim dedi arkadaşlar. Aradık, çektik işte o artık yayınlandı mı onu bilmiyorum. Bakmadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, tanıttım kendimi. Bir alışveriş videomu göstereceğim size. Sadece bir ürünlük bir şey. Fiyatını söylemeyeceğim. Nerede bulacağınızı söyleyeceğim. Ee, internet sitelerinde falan filan işte göstereceğim arkadaşlar. Şu anda içeri getiremediğim için gösteremiyorum. Ee, çünkü Özge Ayşegül'ün evindeyim. Öyle işte. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Ve şu Özge ve Ayşegül'ün evindeyim. Ee, beni konuk ettikleri için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.